Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden 26 Eylül 2021, yer Kuşadası Aydın. Evet, bugün arılardan da gördüğünüz gibi maskeyi de çıkarmadığım gibi arılara bal sağımına girdik. Bal sağımı ile ilgili videolarımızı hazırlamak için aklıma geldi, paylaşmak istedim. <clears throat> Hatırlarsanız bu içinde açacak olduğum kovanımı hem arısını, ana arısını bir devşirme usulü bölme yapalım demiştik. Orada o sırada ana arısını almışız kovandan yanlışlıkla ve kovana ana arının çıktığını da gözlemledik. Ve bir arkadaşımızın bir tanesi, hani birkaç arkadaşımız yorum yapmıştı. O arı bende de aynı durum söz konusu oldu. Arılar ana arımız çiftleşme uçuşundan gelemedi ve düzgün çiftleşemedi gibi yorumlar aldım. Bakalım ana arımız çiftleşmiş mi? Erkek arı yerine dişi arı yumurtası var. Eğer çiftleşmemiş olsaydı erkek arı gözlerini göreceğiz. Bakalım durum nedir? Onu hep beraber değerlendirelim. Hem de bal sağımımızı yapmış olalım. Bu şekilde videomuzu hep beraber yapalım arkadaşlar. Bu arada muhakkak yorumlar kısmına önerilerinizi ve beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Eğer kanalıma ilk kez denk geliyorsanız abone olmanızı önemli rica ediyorum arkadaşlar. Şimdiden buyurun hep beraber kovanımızı inceleyelim. Öncelikle alt kattan kat indireceğimizden dolayı alt katta düzenleme yapacağız. Yukarıdan aşağıya çekeceğiz. Aşağıda boş çıtamız varsa onları alacağız. Boş peteğimiz varsa ve ballı peteğimiz varsa onları alacağız. Yukarıdan da aşağıya düzenleme yapacağız arkadaşlar. Evet. Maşallah. Bayağı koyuyorum. Zaten bunda ben bu kovanda da şunu göstermek istiyorum. 6-9 yapmaya çalıştım burada. Onu da açmış oldum. Diğerlerinde bu şekilde değil. Deneme amaçlı. Buna göstermiş olayım. Alt çıta aşağıda var. Bakalım durum nedir? Aşağıdaki durumumuz. Şuradan. Evet. Bunda az bir balımız var. Bunu burada bırakalım. Yukarıdan çünkü anarımızın yumurtlaması için aşağıda yer açmamız gerekiyor. Bundan dolayı bakalım. Evet, bunda da polenli var. Anarımız üst katta, anlaşılan o. Boşta bu da kalsın.
Evet. Bunda da polen var. Çok az bir nektar var. Bu da kalıyor. Çünkü şöyle kameramı azıcık aşağı indireyim. Bakalım bunda durum nedir? Evet. Bunda bal olayı güzel. Polen de var. Arkasında aynı şekilde polen var, bal var. Az da olsa var. Evet. Bunda da az miktarda var. Bunlar dursun. Çünkü yukarıdaki yavrulananı bilmiyoruz. Hatırlarsanız bu kovanın anasını yanlışlıkla almıştım. Ondan dolayı alttaki çıtaları boşalttım. Tekrar anasını yaptı. Hem anasının yumurtlamasına bakacağız. Bazı arkadaşlar çiftleşmemiş olabilir ihtimali var. Bu kalsın. Sağdan itibaren arımızı çalıştıralım. Buraya bir tane ballı koyacağız. Bu şekilde dursun bunlar. Bunlar şöyle. Şöyle yavrulu gelirse yavruluyu buraya alacağız. Şimdi buradan kattan yavruları aşağı alacağız. Tabii var mı? Önce ona bakalım. Komple açmayalım arkadaşlar. Şu taraftan. Bunun anası öldüğünden dolayı, yani yanlışla devşirmeyi aldığımızdan dolayı bu kovanı ben çünkü hani 40 gün geçiyor. O yüzden daralttım ben bunu. İşte ondan dolayı boş. Bu tarafta daraltmak için şerbetlik verdim. Şerbetliği şöyle kenara alalım. Şu ballı çıtamız bu kalsın. Kenara doğru itelim bunu. Yani mümkün olduğu arı boş çıtaları almamız gerekiyor arkadaşlar. Çalışırken de. Bu da ballı çıtamız. Bunu da alalım. Bunların hepsini şimdi tek tek alacağız. Bakalım bunda yavru olma ihtimali yüksek. Bunların durumuna bakalım. Yavru çıta varsa aşağı alacağız.
Evet. Bunda görüldüğü gibi komple polen var. Bal var. Bunu kapak çıtası olarak şöyle en sağa koyun. Kovanın arkasından baktığımız zaman en sol. En sola koyalım bunu. Hem stok olsun hem polen olsun beslemek için. Çıtamızın biri hazır. Evet. Şimdi bir önceki videomda bunu paylaşmıştım arkadaşlar. Da aynı durum söz konusu olmuş ama arının çiftleşmediğini ve erkek arı yumurtladığını söylemişler. Haklılar olabilir. Gördüğünüz gibi hepsi dişi arı yumurtası. Anasına bakalım. Görebilir miyiz anasını? Çok da açık bırakmak istemiyorum. Yağma olabilir. O yüzden bunu koyuyoruz buraya. Ortaya gelecek şekilde. Bir tane yavrulu aldık. Şunu da alayım. Kalsın burada. Duruma göre bakarız. Bütün yavrulu çıtaları aşağı alıyorum arkadaşlar. Evet, bunda da larvalar mevcut. Şöyle bakıyoruz. Larvalar var. Ve bal var. Bakıyoruz. Aynı şekilde arkası da dolu. Maşallah geçen hafta günlük yumurtalar vardı. Bu hafta artık iyice dolu almaya başlamış. Şöyle yapalım. Şuradan bir çıta daha alayım. Beklettiğimizden dolayı. Bu da boştaydı. Bunu da alalım. Bakalım bunda durum nedir? Yavrularla devam ediyorum. Bitti mi? Bakacağız arkadaşlar. Bunda var mı? Bunda da günlükler var aşağıda. Arka tarafında var mı? Evet, arka tarafında da günlükler var. Ana arı muhtemelen buradadır. Bu da gördüğünüz gibi ballı. Bu da kalsın. Şöyle yapalım. Bunu da tamamdır. Gayet güzel. Ne oldu? 3 tane. 1, 2, 3 tane yavru çıta aldık. Diğerleri muhtemelen ballıdır.
Bunu anasını almamış olsaydık bunun daha da kalabalık bir koloni olacaktı. Evet, bu komple ballı. Bunu bırakıyoruz. Şimdi şuradan 2, 4, 6, 7, 8 yemlikle beraber 8 çıta. Şuradan yavrulardan kaktıralım. Şöyle sıkıştırdık. Arkadaşlar şuradan buraya bir tane şu boş çıtalardan bir tanesini bırakıyorum. Ana arımız çünkü koloni güçlü. Bunları yumurta atabilir. Önemli bir konu. Çünkü ana arımızın yumurtlama alanı yukarıda kalmadığından dolayı çok atamamış. Şuraya da bir tane koyacağım. Evet, açtık yavaş yavaş. Bunu da koyacağım. Bunda da polen var çünkü. Bunu da koyduk. Şimdi artık sağıma geçeceğiz arkadaşlar. Sağımı nasıl yapacağız? Onu da paylaşalım. Hep beraber yapalım. Öncelikle burayı katlıyoruz. Şöyle arıları ezmeden kaçırın. Evet. Katımıza koyduk arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken şöyle hoppa. Şimdi katımızı belli bir kısmını örtüyoruz. Örttük. Üzerine şöyle kapağımızı koyalım. Gergin bir şekilde. Kamerasına bakalım. Gayet güzel.
Şimdi buradan yavaş yavaş ballı çıtalarımızı alacağız. Gördüğünüz gibi sağıma hazır bir çıtamız. 3'te 2'si dolmuş. Gördüğünüz gibi çıtamız sağıma hazır. Sallıyoruz bunu. Hazırlamış olduğumuz boş kovanımızın içine koyuyoruz. Arıyı da çok hırçınlaştırmamış oluruz. Bu şekilde arkadaşlar. Kovandan sağa alıp sallarsak aynı arıyı sallamış oluruz. Arıyı rahatsız etmiş demek olur. Gördüğünüz gibi sağım hazır. Evet. Bundaki durum. Bundaki de güzel. Yarısı dolmuş ama almam lazım bunu. Yeterlidir. Çünkü diğer kovanlarda şeylerimiz var. O dengeler. Bunu da aldık. Evet, gördüğünüz gibi hemen hemen dolu. Bu almış olduğumuz balları hemen arılıktan uzaklaştırmamız gerekiyor. Bunu bu şekilde kapatıyoruz. Arı sakinleştikten sonra kat alıyoruz ve aşağı indiriyoruz arkadaşlar kovanımızı. Şöyle yapayım. Bunları da atalım içine. Şimdi örtelim kapağını. Hoppa. Arı sakinleştikten sonra ne yapıyoruz? Katımızı alıyoruz ve tek kata indirmiş oluyoruz arkadaşlar. Bunun içinde de biraz arımız var. Bunları da sallayayım.
Kenara koyalım. Ve artık arımız hazır. 10 çıtamız oldu. Gördüğünüz gibi şöyle çekelim. Aşağı doğru iniyor arı. Sakinleştiği zaman üstünü kapatırız. Çok da şey yapmayalım. Nedir onun adı? Yormayalım arımızı. Çok hızlı şey olmasına gerek yok. Bu şekilde kapatacağız. Bir saat sonra normal döner bu arımız. Kapımızı alırız artık. Daraltma işlemimizi gerçekleştirmiş olduk. Arımızı yumurtlama alanında. Tamamdır arkadaşlar. Bu kadar. Unutmuyoruz. Aralıkta balı hemen uzaklaştırıyoruz. Çünkü koku yayılırsa yağmaya meyleder. O yüzden ona dikkat edelim arkadaşlar. Arkadaşlar sağımımızı bitirdik. Bugün sizlerle devşirme usulü kovanımızın durumuna baktık. Ana arımızın durumuna baktık. Gayet güzel, sağlıklı bir şekilde yumurtlamasına devam ediyor. Ve balını da aldık, daralttık. Nasip olursa bir 10 gün sonra tekrar sıkıştırıp fazla balları alacağız. Eğer yoksa bırakacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yorumlara muhakkak sormak istediğiniz sorular varsa sorabilirsiniz. Veyahut da sizlere uygulamış olduğu uygulamalar varsa yapabilirsiniz. Muhakkak yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın.